Yeryüzünde Allah'ın razı olduğu hayatı yaşamadıkça onun rızasına ulaşmanın imkansız olduğunu söyledim. Bir misal olsun diye kitaplarda yaşlı bir kadının halini ayet ayet size açıklayacağım demiştim. Zaman azalıyor, onu arz edeyim, söz verdim diye. İsteyen kardeşlerimiz de oldu. Birkaçı da sohbet yaptık, o örneği, o misali verdik. Hocam Cuma kürsüsünden de bunu bize anlatır mısın diyenler oldu. Arz ediyorum. Değerli kardeşler, her zaman söylediğim gibi yine söylüyorum. Hesap gününde Allah bize verdiği hayatın hesabını Kur'an'a göre bizden isteyecek. Öyle mi değil mi? Evet evet. Hayatımızın hesabını Allah Celle Celaluhu vallahi Kur'an'a göre bizi yargılayacak. Yani oradaki esas sorgulamanın esası Kur'an'a göre, yargılamanın esası Kur'an'a göre, cennete ve cehenneme gitmenin esası neye göre olacak siz söyleyin? Kur'an'a göre. O zaman Kur'an çok mühim. Hayatımızı Kur'an'a uydurmak zorundayız. E canım falan partinin falan pırtının prensiplerine seni Allah falan partiye göre hesaba çekmeyecek ki. Falan şahsın ilkelerine ve inkılaplarına göre seni Allah o ilke ve inkılaplara göre hesaba çekmeyecek ki. Öyle mi değil mi? Kur'an'a göre çekecek hesaba. Sen Kur'an'dan sorumlusun. Sana ne onun şunun bunun lafından. Buraya ağırlık verelim. Bu noktaya ağırlık verelim. Vallahi ebedi, ebedi saadetimiz buna bağlı. Dünyada da hayatta da huzurumuz buna bağlı. Şimdi o misali arz ediyorum. İslami eserlerde, kaynaklarda, kitaplarda çok ünlü İslam alimlerinin adı geçiyor. Büyük İslam alimleri var. Bunlardan birisi de Abdullah İbni Mübarek. Mübarek'in oğlu Abdullah diye geçiyor. Büyük bir fıkıh alimi. Müstedrek kitabında şunu şöyle anlatıyor. Bizzat onun ağzından size naklediyorum. Hac yolculuğu için çıkmıştım diyor. Hac yolculuğu. Hacı bitirmiş dönüyor. Yolda akşama yakın yolda bir karaltı. Hani ne çok karanlık ne çok aydınlık bir karaltı gördüm diyor. Yaklaştım. Baktım ki ihtiyar bir kadın. Dikkatinizi rica ediyorum. Sırtında yünden bir elbise, başında da yünden bir örtü. Yaşlı bir kadın. Yaklaştım, selam verdim diyor. Esselamu aleyküm ve rahmetullah dedim. Yaşlı kadınlara selam kolay rahat verilir.
Benim selamımı işitti. Ancak ve aleykümüsselam demedi diyor. Hani selamın alınış şekli belli. Demedi. Yasin suresinin elli sekiz numaralı ayetiyle cevap verdi. Selamun kavlen min Rabbir Rahim. Yasin suresinden bir ayet okuyarak mukabele etti. Selamun kavlen min Rabbir Rahim. Hepiniz biliyorsunuz. Buralarda ne arıyorsun dedim. Tek başına yaşlı bir kadın ne arıyorsun buralarda dedim. Zümer suresinin otuz altıncı ayetini okuyarak cevap verdi diyor. وَمَنْ يُضْلِلِ اللّٰهُ فَمَا لَهُ مِنْ هَادٍ. Yolunu şaşırmış olanlara Allah'tan başka kılavuz yoktur ayetini okudu. Anladım ki yolu şaşırmış diyor. Kılavuzu, yani kafileyi kaçırmış. Yolunu kaybetmiş. Nereye gitmek istiyorsun diye sordum. İsra suresinin birinci ayetini okuyarak cevap verdi. Sübhanellezî esrâ bi abdihi leylen minel mescidil haram. Devam edin. İlel mescidil aksa. Hani Miraç gecesini Rabbimiz anlatırken İsra'da Habibini, Resulünü Mekke'deki Mescid-i Haram'dan alıp Kudüs'teki Mescid-i Aksa'ya götürdüğü ayet-i kerimesi var ya, bunu okuyarak cevap verdi. Anladım ki diyor, Mekke'de hacını yapmış, Kudüs'e Mescid-i Aksa'yı ziyarete gidiyor. Hedef orasıymış. Ayetle cevap veriyor. Kaç gündür buralardasın dedim. Kaç gündür buralarda yapayalnız duruyorsun, bulunuyorsun diye sordum. Meryem suresinin onuncu ayetini okuyarak cevap verdi. Selase leyalin seviyya. Tam üç gündür buralardayım dedi diyor. Ayet de öyle zaten. Yanında yiyecek, içecek bir şeyin var mı? Ne yiyorsun, ne içiyorsun dedim. Yanında yiyecek var mı dedim. Şuara suresinin yetmiş dokuz numaralı ayetini okuyarak cevap verdi. Vellezî huve yut'imuni ve yeskîni. Beni yediren de Allah, içiren de Allah. Anladım ki bir, bir veliye kadın, ehlullah bir kadın, Allah dostu bir kadın. Peki ne ile abdest, hadi yemek içmek için tamam, ne ile abdest alıyorsun? Yanında su yoksa, bu tenha yerlerde su bulunmuyorsa ne ile abdest alıyorsun diye sordum. Maide suresinin altıncı ayetini okuyarak cevap verdi. فَلَمْ تَجِدُوا مَاءً فَتَيَمَّمُوا صَعِيدًا طَيِّبًا. Suyu bulamadığınız zaman toprakla teyemmüm edin ayetini okudu diyor. Anladın ki teyemmümlüymüş. Benim ekmeğim var, yanımda ekmek var, sana vereyim mi, ister misin diye sordum. Bakara suresinin yüz seksen yedi ayetini okudu. Sümme etimmu siyame ilelleyl. Orucunuzu akşama kadar uzatın ayetini okudu. Anladım ki oruçluymuş kadın diyor. Bugün Ramazan değil, Ramazan-ı Şerif filan değil, bu ne orucu diye sordum. وَمَنْ تَطَوَّعَ خَيْرًا فَاِنَّ اللّٰهَ شَاكِرٌ عَلِيمٌ. Bakara yüz seksen beş okudu, yüz elli sekiz okudu. Allah için nafile oruç tutarsan mükafatını Allah verir ayetini okudu. Anladım ki nafile oruç tutuyor.
Benim gibi niye konuşmuyorsun? Hani insan olarak benim gibi niye konuşmuyorsun? İnsan olarak benim gibi niye cevap vermiyorsun? Niye ağzından hep ayet, ayet, ayet? Benim gibi konuşsana dedim diyor. Kaf suresinin on sekizinci ayetini okuyarak cevap verdi. مَا min kavlin illa ledeyhi rakibun atid. İnsanın ağzından çıkan her bir kelimeyi vazifeli melekler zapta geçiriyor. Allah Allah! Kimin nesisin, kimlerdensin, kimin nesisin diye sordum. İsra suresi otuz altıncı ayetini okuyarak cevap verdi. وَلَا تَقْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ اِنَّ السَّمْعَ وَالْبَصَرَ وَالْفُؤَادَ كُلُّ اُولَٰئِكَ كَانَ عَنْهُ مَسْئُولًا. Üzerine düşmeyen, hakkında bilgin olmayan şeyin peşine düşme. Çünkü Allah gözümüzden, kulağımızdan, gönlümüzden bizi hesaba çekecek dedi diyor. Seni alakadar etmeyen şeyin peşine düşme. Ayetle. Özür diledim, kusura bakmayın, özür diliyorum dedim diyor. Hemen Yusuf suresinin doksan ikinci ayetiyle cevap verdi. La tesribe aleykümül yevm yagfirullahu lekum ve huve erhamur rahimin. Benim Rabbim erhamur rahimindir. Seni azarlayacak değilim. Allah seni affeder dedi diyor. Ayet okudu diyor. Seni kendi deveme bindirip kafileye yetiştireyim mi dedim. Bakın konuşma devam ediyor. Böyle konuşuyorlar. Seni kafileme, deveme bindirip kafileye kavuşturayım mı dedim. Derhal Bakara suresi yüz doksan yedinci ayetini okuyarak cevap verdi. وَمَا تَفْعَلُوا مِنْ خَيْرٍ يَعْلَمْهُ اللّٰهُ. Hayırlı bir iş yaparsan onu Allah bilir, mükafatını verir. Anladım ki diyor gönlü var deveye binmeye. Deveyi çöktürdüm diyor yere. Çöktü deve, binsin diye çöktürdüm. Buyurun binin, binin dedim diyor kadına. Yaklaştı, binmeden evvel Nur suresinin otuzuncu ayetini okumaya başladı. Kullil müminine yaguddu min ebsarihim ve yahfazu furucehum. Mümin erkeklere söyle, yabancı karılara bakmaktan gözünü indirsinler. Ayet okuyor kadın. Binerken elbisesi yırtıldı diyor. Binerken deveye elbisesi takıldı, yırtıldı. Birdenbire baktım Şura suresinin otuzuncu ayetini okuyor diyor. وَمَا أَصَابَكُمْ مِنْ مُصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ اَيْد۪يكُمْ. Başınıza gelen bütün musibetler sizin yanlışınızdan ve elinizle olan hadiselerdir. Ayet okudu. Deveyi çekip gitmeye, götürmeye başladım diyor Abdullah İbni Mübarek. Yularını aldım diyor devenin, çekiyorum. Hızlı hızlı gitmeye başladım ve bir de yüksek sesle bağıra bağıra gitmeye başladım diyor. Hu hu filan diye bağırarak hızlı gitmeye başlayınca birdenbire Lokman suresinin on dokuzuncu ayetini okumaya başladı diyor kadın. وَاقْصِدْ ف۪ي مَشْيِكَ وَاغْضُضْ مِنْ صَوْتِكَ اِنَّ اَنْكَرَ الْاَصْوَاتِ لَصَوْتُ الْحَمِيرِ. Ayet. وَاقْصِدْ ف۪ي مَشْيِكَ, yürümeni mutedil yap, ortalama yürü, mutedil yürü, güzel yürü. وَاغْضُضْ مِنْ صَوْتِكَ, sesini kıs, öyle anormal bağırma.
Anlamsız kelimeler çıkartma, ses çıkartma. İnne enkere lesvâti lesavtul hamir. Seslerin en çirkini eşek sesidir. Ayet bu. Öyle utandım ki diyor bana. Niye bağırdığımı hayret ettim diyor. Elimi kulağıma atarak şiir okumaya başladım diyor. Bu sefer manasız bağırmak yerine elimi kulağıma attım, şiir okumaya başladım diyor. Abdullah İbni Mübarek. Hemen diyor kadın Müzemmil suresi yirminci ayetini okudu. Fekra'u mâ teyessere minel Kur'an. Şiir okuyacağına Allah'ın kelamı Kur'an'ı oku. Hemen beni ikaz etti diyor. Sana çok hayır verilmiş ey yaşlı kadın, ey mübarek kadın, sana çok Allah çok hayır vermiş dedim diyor. Zümer suresi dokuzuncu ayet okudu. İnnemâ yetezekkeru ulul elbâb. Ancak akıl sahipleri bunun farkına varabilir. Biraz yol aldıktan sonra diyor tekrar konuşmaya başladım. Susup duramıyorum ki diyor alim adam Abdullah. Bir de kadının bu halini görünce hayretler içinde kalmış. Kocan var mı? Senin kocan mocan var mı dedim diyor. Birdenbire diyor Maide suresinin yüz bir numaralı ayetiyle cevap verdi. Ya eyyühellezîne âmenû lâ tes'elû an eşyâe in tübde leküm tesü'küm. Ey müminler! Üzerinize düşmeyen şeylerden soru sormayın. Açıklanırsa hoşunuza gitmez. Ayetini okudu diyor. Anladım ki memnun kalmadı benim bu sorumdan. Kafileye yetiştik diyor. Kavuşturdum, yetiştik. Kafilede kimin var? Kimin kimsen var mı kafilede diye sordum diyor. Kehf suresinin kırk altıncı ayetini okudu diyor. El malu vel benune zinetul hayati dünya. Mal ve çocuklar, oğul, oğullar, çocuklar dünya hayatının zinetidir, süsüdür dedi. Anladım ki kafilede çocukları var diyor. Oğulların kafilede necidir, ne iş yaparlar, kafilede niçin bulunuyorlar diye sordum. Nahil suresinin on altıncı ayetini okuyup cevap verdi diyor. Ve alamat ve bin necmi hum yehtedun. Ve bin necm, necm yıldız demek. Ve bin necmi hum yehtedun. Onlar yıldızlara bakarak insanlara kılavuzluk ederler. Anladın ki bu kadının çocukları kafilede kılavuzmuş diyor. Oğullarının adlarını sordum diyor. Çocuklarının isimleri ne? Adları ne diye sordum diyor. Ayet okuyarak hepsine cevap verdi. Vettehazallahu İbrahim'e halila ayetini okudu. Anladım ki oğlunun biri İbrahim diyor. Ve kellemallahu Musa teklima ayetini okudu. Anladım ki öbür oğlunun adı da Musa diyor. Ya Yahya huzil kitabe bi kuvve ayetini okudu. Anladım ki üçüncü oğlu da Yahya diyor. Hep ayet.
Bu sefer isimlerini de böylece ifade edince diyor, ben çağırdım. İbrahim, Musa, Yahya diye çağırdım diyor. Üç tane delikanlı geldi. Öyle nurlu yüzleri vardı ki ben ömrümde öyle nurlu, güzel insanlar görmedim diyor. Oturdular diyor. Annelerine sarıldılar, elini öptüler, oturdular diyor. Hepimiz oturduk. Tekrar yaşlı kadın diyor, ayet okumaya başladı. Ne yaparsa ayet. Şu ayet okumuş. Çok ilginç. Kehf suresinin on dokuzuncu ayetini. فَبْعَثُوا أَحَدَكُمْ بِوَرِقِكُمْ هَذِهِ هَذِهِ اِلَى الْمَد۪ينَ فَلْيَنْظُرْ اَيُّهَا اَزْكَى طَعَامًا فَلْيَأْتِكُمْ بِرِزْقٍ مِنْهُ. Ayetin manası şu. فَبْعَثُوا أَحَدَكُمْ بِوَرِقِكُمْ هَذِهِ اِلَى الْمَد۪ينَ. Şu parayı alsın biriniz şehire gitsin. Şu parayı alsın, içinizden birisi şehire gitsin. فَلْيَنْظُرْ اَيُّهَا اَزْكَى طَعَامًا. Yiyecek şeylere baksın, hangisi güzel, hangisi temiz bir yiyecekse فَلْيَأْتِكُمْ getirsin birizkın rızkı minhu. O çarşıdan yiyecek alsın, rızık getirsin de hep beraber yiyelim ayetiyle cevap verdi. Anladım ki diyor acıkmış ve misafire ve herkese yemek ısmarlamak duasıyla, gayretiyle çırpınıyor. Hemen diyor çocuklardan birisi koştu ve yiyecek getirdiler, getirdi diyor. Bir kucak yiyecek getirdi, önümüze koydu. Bunun üzerine kadın tekrar bir ayet okuyarak mukabele etti. Hakka suresi yirmi dokuzuncu ayet. Külü veşrebu heniyen bima esleftum fil eyyamil haliye. Külü yiyin, veşrebu için, heniyen helal olsun, afiyet olsun. Bima esleftum fil eyyamil haliye. Geçmiş günlerde ve dakikalarda Allah rızası için yaptığınız hayırlara mukabil şimdi oturun yiyin ayetini okudu diyor. Yemek teklif ediyor. Ben diyor yemeğe oturmadım. Abdullah Mübarek yemeğe oturmadım. Dedim ki diyor, annenizin bu halini bana anlatmadan neden kendi lisanını konuşmuyor, neden beşeri bir lisan konuşmuyor, neden memleketinin dilini konuşmuyor da ne yaparsan ayetle cevap veriyor, bunun sebebini söylemeden vallahi lokma yemem dedim diyor. Onlar dediler ki diyor, vallahi annemiz kırk senedir ne evde, ne köyde, ne bizim yanımızda, ne hiçbir yerde kırk senedir Kur'an'dan, ayetlerden başka ağzından dünya kelamı çıkmıyor, günahkar olurum, cehenneme giderim korkusuyla Kur'an'dan başka bir şey konuşmuyor dediler diyor. kırk senedir.
Ve ben de şaşırdım diyor. Hâzâ fadlullah yu'tihi men yeşâ. Bu ne üstünlük, bu ne yüceliktir ki Allah bunu sevdiğine ve dilediğine verir. Ve bu devam ediyor. İnşallah zaman zaman bu mükalemeyi, bu konuşmayı Kur'an'la nasıl bütünleştiğini, Kur'an'ı nasıl hayatına, hayatını da Kur'an'a nasıl özümleştirdiğini ifade için örnek olarak söyledim. Allah Kur'an'a göre yaşamaya cümlemizi muvaffak eylesin. Ramazan Kur'an ayıdır. Kur'an'ı yaşama, Kur'an'ı okumak ne kadar mühimse vallahi yaşamak o kadar daha mühim. Ondan çok daha mühim. Bakın şu ihtiyar kadının haline. Allah cümlemizi Kur'an'a göre düzenlenmeyi, Kur'an'a göre Kur'an'a indeksli olmayı, Kur'an ekseninde yaşamayı, Kur'an çizgisinde yaşamayı cümlemize muvaffak eylesin. Ezan okundu. Rabbi Rahim-i Zülcelal bu vesileyle bütün oruçlarımızı kabul eylesin. Namazlarımızı makbul eylesin. Ramazan, <laughs> Ramazan biliyorsunuz ikinci yarısında başka hizmetler ve vazifeler daha var. Bunlardan birisi, siz söyleyin nedir? Sadakayı fıtra, fıtır sadakası. Fitre vereceğiz. Ramazan'ın ikinci yarısında. Daha sonra zekat dediğimiz mali ibadetlerimizi eda edeceğiz. Lütfen geciktirmeyin. Ticaret mallarınızı sayın, hesaplayın, dökümünü yapın. yüz milyon çıktıysa iki buçuk milyon zekat verin. bir milyar çıktıysa yirmi beş milyon zekat verin. yüz milyar çıktıysa ne kadar zekat vereceksiniz? İki buçuk milyar vereceksiniz. İhmal etmeyelim, vallahi ihmal etmeyelim. Cenab-ı Hak cümlemizi kulluğuna kabul eylesin. Hastalarımız var, şifalar ihsan eylesin. Camilerimize, kurslarımıza, derslerimize, talebelerimize yardım eden kardeşlerimin mükafatını Rabbim cennet eylesin. Huzurunda rahmetiyle, bereketiyle taltif et.